Biz Ortodoks vatandaşlarımıza karşı iyi niyetli olduğumuzu defalarca gösterdik. Bakın, Büyükada'da tarihi yetimhane binasının mülkiyetini Patrikhane'ye devrettik. Son 2 yıl içerisinde farklı inanç gruplarına devrettiğimiz mülklerin toplam bedeli 2,5 milyar lirayı aşmıştır. En yakın örneği, hatta mağduru Avrupa Birliği Bakanlığı olarak biziz. İstanbul'da Ortaköy'deki binamız, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait iken kendilerinin bize tahsis ettiği binamız, bundan birkaç ay evvel Vakıflar Meclisimizin aldığı bir kararla Ortaköy Rum Ortodoks Vakfı'na devredildi. Onlar da tapu işlemlerini tamamladılar. Şu anda Sayın Bakan Yardımcımız Doktor Alaaddin Büyükkaya'nın başkanlığında bir heyetimiz Ortaköy Rum Ortodoks Vakfı ile kira müzakeresi yapıyor. Bütçemize uygun bir rakamda uzlaşabilirsek biz onların kiracısı olacağız. Uzlaşamaz isek o binayı terk edip başka bir yere taşınacağız. Devletin kendi çalıştığı binayı, kendi mekanını bile devredecek kadar hassasiyet koyduğu bir dönemde 88 yıl boyunca Ortodoks vatandaşlarımızın adım dahi atamadıkları Sümela'da ayinlerin başladığı bir dönemde Türkiye bu kadar iyi niyet ortaya koymuşken maalesef Yunanistan hala Atina'da bir caminin açılması konusunda verdiği sözü tutamamıştır. Hala Atina'da bir Müslüman mezarlığı yoktur. Orada herhangi bir Müslüman vefat ettiği zaman Batı Trakya'ya kadar götürülmek zorundadır. Hala Yunanistan'daki derneklerin adında Türk kelimesinin kullanılması yasaktır. Hala seçilmiş müftü tanınmamaktadır. Atanmış bir devlet görevlisini vatandaşlarına müftü diye tanıtmaya çalışan bir Yunan hükümeti vardır. Bütün bunlar AB üyesi olmuş bir ülkenin AB kurallarına aykırı çalışmalar ortaya koyduğunu göstermektedir. Kısmetse önümüzdeki hafta bugünlerde, bu saatlerde ben Atina'da olacağım. 7 ve 8 Ekim'de Atina ve Selanik'te, daha sonra Gümülcine'de ve İskeçe'de temaslarım olacak. Oralarda da bunu vurgulayacağım. Daha evvel Başbakanımıza verilen sözler gibi eminim bize de çok güzel sözler söylenecek ama artık bu sözlerin tutulma vakti gelmiştir. Bu sözlerin tutulması da Ruhban Okulu gibi diğer konularda da bizi de teşvik edecektir. Yoksa bizim böyle bir endişemiz yoktur. Ruhban Okulu'nu ne biz kapadık ne de herhangi bir siyasi parti kapadı. Ruhban Okulu bir mahkeme kararıyla kapandı. O mahkeme kararını aşmak için de bir takım düzenlemeler gerekiyorsa onları yapmak için Atina'ya ben buradan, Brüksel'den sesleniyorum. Bizi de teşvik edin. Sözünüzü tutun.